Evet. Hoş geldik. Hello. Aa, kimse gelmemiş. Çok şaşırtıcı. Hemen salisesine gelenler gelemiyor. What? Aha gelen. Ceren gelmiş. Selam. Ceren join the chat. Köfte sever join at the chat. Aleykümselam. Elektrik Peashooter join at the chat. Muhammed Sabe join at the chat. Hadi merhaba. Aa, tablet kapandı. Bugün ikili oyun oynayacaktık ama sohbet yayınına kaldı. Bu canlı yayından sonra bir video gelecektir. Gelebilirse ama. <laughs> Stop, stop. Egehan selam. Egehan Damla senin adresini almış. Vinç abi, Vinç abi. <laughs> Bilmiyorum. Profilim Wenda, okulum Grey. Ha, ihtar mı yedin? Evet. Virüs yönetmeyi bilmeyen Vinç abi geldi. Virüs nasıl yönetilir biliyor musun? Şöyle bir mantar virüsü hiç normal bir şey yap, normal modda yap. Hiç belirtileri açma, belirtileri açmadan bütün dünyaya yayıl. Ama belirtiler mutasyona geçirilse onları kapat ki dünya fark etmesin. Daha sonra da zaten yani şunları aç ama yayılma şeylerini, özelliklerini. Sudan yayılma, havadan yayılma, daha sonra da buzla, bir de buz, bir de soğuk ülkelere yayıl sıcak. Evet, adresini bulmuş. Kanıt göstereyim mi sana? İşte.
Kudurtun mu? Kudurmayı hala bilmiyor. Bak kardeşim, sen kudurmayı bilmiyorsun ya. Dava açarız sana bak. Damla, dava açmak var burada. İşleri ciddiye bindirirsen dava açarız sana. Sen zaten Damla canlı yayında çok iyi bir şekilde kudurdu. Ben ise gülmekten karnım ağrıdı. Yani Damla kudurmanın ne olduğunu bilmiyor. Yani hiç bilmiyor. Bilmeden konuşuyor. Evet, Damla çok güzel bir yalan konuşuyor. Akıl yaşta değil baştadır. Yani kendini büyük sanıyor. Akıl yaşta değil baştadır ama. Bunu bilmiyor Damla. Bu atasözünden gitmiyor. Ne? Bu çok iyi ya. Çok tatlı. Evet. Çok tatlı. Daduluş Wenda. Train, train. Po benim keşfetinin full Sprunki olduğunu sanıyorlar. O sırada benim keşfet. Concorde.
Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. %100'e kadar kepek koruması ve ekstra parlak yumuşak saçlar.
Po herkes benim %100'ünün Sprunki keşfeti olduğunu sanar. O sırada benim keşfet. <laughs> Niye? Ama böyle işte uçakları seviyorum. Uçakları seviyorum işte.
Gönderi mi atacaksın yani? Egehan sadece gönderi atabiliyor. Video atamıyor. Bir hafta atamayacak. Üçüncü ihtarı yerse kanal gidiyor. İyiyim, senden ne haber? 32. 30. Teşekkür ederim. Penem glitchlendi ya. Penem. Maalesef. Ama arkadaş kalacağımıza eminim. Aga ne oldu aga? Söyle hemen hızlıca faster bir şekilde yardım ederim. Tamam Ceren, bay bay Ceren. Go Türk aga söyle ne söylüyor? Ne? YouTube bütün videolarını siliyor mu? 310 video mu? Ne? Oğlum sen 310 video yoktu galiba. Aynen. Videoların silinmeye başladı. Oha. Ne? DS'deki tam short videoları silinmemiş de tüm animasyon yani çoğu animasyonu silinmiş. 10 ay önce Rabbit şey falan. Oha. Ne yapacağız? Tamam Veysel buradan yani öbür tarihten son. Ne diyor oğlum? <laughs> Çok iyi bir kavga olmuş. İyi, doğru. Bir efsane bitiyor. Hayır. Anladım. Son TP'ye baktım ben zaten. Oğlum 259 video ne oluyor? Go ne oluyor? Yardım edin. Abi. Abi yardım edin. Abi az önce 310 videosu vardı. 259 video ne oluyor? Aga Go Türkiye.
Oğlum Go Türk'e help edin. Go Türk, Go Türk, Go Türk, Go Türk, Go Türk. Oğlum 242 video ne oluyor? Yardım edin. Yardım edin. Aga. Ah. 242. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Tüm videolar silinmiş. Ne oluyor? Aga, aga, aga dur. Bu ne? 225 video mu? Oğlum yeme videosu da gitmiş. Ya o video çok güzel bir videodu ya. Aa, hala 225 videosu var şu anda. Tamam, daha silinmiyor şu anda. <coughs> Yardım edin. 86 video mu? Aga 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 aga. Shorts kalmamış, sadece canlı var. Aga ne oluyor? Aga. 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 Şu an aşırı üzgünüm. Ne oluyor ya? Hayır. 43 video. Aras'ta gidiyor mu bakalım? Penem'de. Yok, Penem hala bir şey. Postlar gitmiyor.
Ne oluyor ya? Şu an ne oluyor? Kanal mı kapanıyor? Abi. Abi. Abi dur. Abi gidiyorum ben. Ben kalp krizi geçireceğim.
Diyorum ben. Ben kalp krizi geçireceğim.
Abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Abi. Abi şu an kalbimde çok şey sancı var. Bu ne? Bir yıl önceki yayın kaldı sadece. Ne oluyor? Çarkı Felek. Sadece Çarkı Felek 2 kaldı.
Çarkıfelek.
12 video. Canlılar da gitti. Postlar tamam. Ama postlar silinmiyor ona bakarsak. Aga. Aga hiç videon kalmamış. Aga. Video çek.
Videon kalmamış. Aga. Video çek.
Vertelik selam. Çok kötü şeyler oluyor.
Versene selam.
Hiç iyi değilim.
Hiç iyi değilim.
Şu an hiç kendimi iyi hissetmiyorum. O kadar eskiler bile gitti. O anılar.
O kadar eskiler bile gitti. O anılar.
Fark ediyorum. Herkesi görüyorum.
Fark ediyorum. Herkesi görüyor.
Ama şu an ne kadar üzülüyorum bilemezsiniz.
Ama şu an ne kadar üzülüyorum bilemezsin.
Ne diyeceksin Crazy Bey sen? Gotik bitti. Aga. 5 yıl, o 5 yıl bir günde yok oldu.
5 yıl, o 5 yıl bir gün yok.
Nasıl olur? O her şey
O her şey
gitti.
gitti.
Bitti. <laughs> Ne diyorsun kızma? <laughs> Ya ben erkeğim. Ben canlarında sesim hep erkeğim yani.
Ben erkeğim.
Şu an sesim var ya çok soluk geliyor.
Ben canlarında erkeğim.
Abi.
Abi.
Go Türk. Olamaz. Go Türk.
Olamaz. Herkes
Olamaz bu. Bütün videoları şu anda yok. Sadece bunlar kaldı.
bütün videoları şu anda yok.
5 yıl anılar gitti.
Sadece 5 yıl
İlk tanıştığımız video gitti.
gitti. İlk çalıştığımız gitti.
Her şey gitti. Her şey sadece bir günde bitti.
Her şey sadece bir günde.
İmkansız böyle bir şey olmaz.
İmkansız değil.
Gerçekten. AZR her şey onun yüzünden. Her şey onun yüzünden.
Her şey senin.
Her şey bu kanal yüzündenmiş.
Her şey bu kadar.
Kimse Go Türk'e zarar veremez.
Kimse bu Türk'e zarar veremez.
Oh no. Bu olamaz.
Oh no.
Ben de kanal hala gözüküyor.
Olamaz. Ben de kanal hala gözüküyor.
Her açık dursun, açık dursun.
Her açık dursun, açık dursun.
Açık dursun. Yapalım da çok çok ciddi, çok hiç karşılaşılmayan bir olayla karşılaştık.
Yapalım da çok çok ciddi, çok karşılaşılmayan bir olayla karşılaştık.
Arkadaşlar ben bugün video yapmayacağım. Ben yani kanal bırakma olasılığım yüksek.
Arkadaşlar ben yani kanal bırakma olasılığı yüksek.
Hala duruyor. Dur bir dakika.
Hala duruyor. Bir dakika.
Duruyor.
Duruyor.
Bu yaptı. Bu mal yaptı.
Bu yaptı. Bu mal.
Şu bak şu. Şu.
I'm so sad bro. This channel is banned. AZR 582 Azra. Bu yaptı kesin.
Bu yaptı
Şimdi rahatsız olanlar çıksın.
Şimdi rahatsız olanlar
Sen tam bir dıt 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 dıt. Birisinin hem de en sevdiğim arkadaşımın kanalı kapandı. Hep böyle oluyor. Ama bana gıcık olanlar hep açık oluyor ya. Böyle bir adaletsizlik olmuyor. Olmaz yani.
Hep açık ol. Böyle bir adaletsizlik olmaz.
<laughs> Söyleyeyim.
Ben yayını kapatıyorum. Kısa bir yayın oldu açıkçası ama ben gidiyorum. Hadi bay bay.